Merhabalar arkadaşlar. Ee, canım çok sıkıldı. Ben de bugün biraz Brawl Stars videosu atayım dedim. Bu hesabımı hatırlamazsınız arkadaşlar. Çünkü bu hmm, yani benim eski bir hesabım ve ona girdim. Tamam abicim, siz durun, ben şöyle ikinizi de alayım. Çok güzel. Şu ultimin bir daha dolmasını bekleyeceğim. Ama bana doğru geliyorlar. Şöyle gidelim o zaman. Dur hatta ultimin dolmasını hiç beklemeyeceğim. Direkt rush atacağım. Oradakini öldürdüm. Jesse kaldı. Pardon, Jackie. <clears throat> Tamam, o da gitti. Çok iyi. Ee, on kişiden dört kişiye düştük. Ama o beş kişiyi kim öldürdü? Ben mi? Colt var, hiç sorun değil. Bana ateş etmeye geliyor. Bırakalım gelsin Colt'umuz. Hoppa. <laughs> Yanlışlıkla kaçmak için kullandım. Ama zorundaydım. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nani kaçıyor. Edgar var çünkü karşısında. Ve can bir gram bile hiçbir zaman azalmadı. Şöyle. Aa, salaklar kendilerini öldürdü. <laughs> Evet arkadaşlar, iki maç atalım bu sefer. O zaman sonra çünkü ben Brawl Stars'a girdim ve yani özlemişim. Arkadaşlar özlemişim. Harbiden diyorum ki. Bir dakika, ne yaptım işte. Hadi. <clears throat> Burnumla açamadım ya. Hmm, tamam iyi. Ya iyi, iyi. Ya hayır. Nasıl olur? Nasıl olur? Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Güzel bir oyun olmasını bekliyorum. Arkadaşlar eğer niye birkaç gündür video atmadığımı sorarsanız da bunun için özür dilerim. Ama dedem arda arda iki kez kalp krizi geçirmişti ve şu an yoğun bakımda yatıyor, makinalara bağlı bitkisel hayatta. Yani o yüzden video atamamıştım arkadaşlar. Öyle yani. Ama arkadaşlar Allah bilir, belki de hiç videoda atamayabilirim uzun bir süre. Yani çünkü herkes umudunu kesmiş artık. Öldü ölecek haberini bekliyorlar. Yani ölüm haberini bekliyor herkes. Bak şimdi ama sen benim canımı azalttın, ayıp değil mi? Tamam, hiç de bile sorun değil.
Aldım. Salak gazı öldü herhalde. Eğlenceli bu oyunda. Ama ben Edgar'la neredeyse tüm görevleri tamamladım. Bu nedir? Bakalım. Ne Ender? Ender. Destansı. Burnumla açacağım. Burnumla açtım. Ben de Lola yok ki. Ayıp ya. Harbi diyorum ayıp. Tamam o zaman hadi bir oyun daha atalım. İki maç dedim arkadaşlar. İki maçın ikisinde de kazanıyorum. Bakalım bu üçüncü maçta ne olacak. Onu da bir görelim. Ama arkadaşlar yani öyle bir durumum olduğu için birkaç gündür video atamıyordum. Ya sorarsanız ki Titan Speakerman video atıyordu diye de dersiniz. Şimdi arkadaşlar söyledik mi hatırlamıyorum ama onunla biz kuzeniz. Ya o pek şey değil ya, o kendinin moralini hiç bozmamaya çalışıyor. O yüzden video atıyor da. Yani ben biraz kötüydüm açıkçası. Çarşamba günü zaten dedeme bu olaylar oldu. Ve yani açıkçası gerçekten diyorum ben biraz kötüydüm. Dakikalar aralığı ile iki kez kalp krizi geçirmiş arkadaşlar. Normalde çarşamba günü hastane kontrolü vardı. O zaman arabaya binerken bir anda tak kalp krizi. Babamın kucağına yıkılmış. Sonra ambulans gelmiş. Kalp masajıyla çalıştırmışlar. Ambulansla giderken tak bir daha. Aynen bu adam ne ya böyle pem. Aa bana doğru geliyor. Neyse. Yakınına girdim mi öldürürüm. Mükemmel. Üçüncü oyunumuz aynı. Bir tane daha süper ender açalım. İyi iyi güzel. Hala altmış paramız var. Yani savaşçılara girip de sevdiğim Miko yüksek. Aynen. Miko iyidir. O zaman arkadaşlar hemen Miko'yu çekelim. Miko, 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 Miko. Mike. Eh, işte buradaymış. Miko'yu çekelim arkadaşlar o zaman. Hemen. Şöyle güzel oldu. O zaman tek hesaplaşma değil de bir elmas kapmaca değil. Temizlikte görevi varmış Miko'nun hem de bir sürü. Miko'nun mu benim mi ne? Bir sürü görev varmış. Varmış. Onları yapalım.
Arkadaşlar bakın, Mico ile oynuyorsanız, yani oynamayı seviyorsanız, yani bilmiyorum tabi, bence Mico böyle oyunlara şey. İlk kill aldım. Şöyle. Aa, atla. Of be, şu Mico'nun, yani Mike'nin atlaması hayatımı kurtardı. Yemin ederim ki. Yoksa baktın Gan, Can ne diye okunuyorsa artık. Abi ne oldu? He, dur doğru. Ultimi kullanamadım. O o o herkese merhaba. O o o herkese merhaba. Oh. Aa geliyor. Aa, aa, atlayamadım. İki kişi yok edildi mi? Düşmanın kazanmasına son dört puan. Bizim de son dört puan. Anlatıyorum dayı. Şöyle. Aa, şu yaşadıklarıma bak ya. İşte budur. Aa. Abi nasıl? Hmm. Doğru doğru tamam tamam. Bunun başka ne gibi uu, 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 ne gibi görevleri varmıştır. Ah be. Şunu da al. Oo, hem de ikili aldık. Bir dakika dur. Uy, efsanevi, gizemli. Değil yani, gizemliydi arkadaşlar. Efsanevi oldu. Oo. Tamam devam. Ya, efsanevi de bunlar çıkıyor. Bana niye gizemliyi vermedi? Lan Dynamike'a niye girdi? Aa! Lan. Bir ben sevmiyorum ama bana ne? Ben Stu'yu alacağım. Ben Stu'yu alacağım. Zaten bunu da alacağım. Bunun yerine de Genie'yi alırım. Genie'yi falan, aynen Genie'yi falan alırım da. Aha. Amanın aman. İşte budur Edgar'a. Ver abi, yükselt yükselt abi, yükselt yükselt. Aksesuarını aç. Çok iyi. Bin. Çekici geçici kalkan. Uçuyorum. Uçuyorum alırım ama alamıyorum. İki sayfa görevimiz daha kalmış. Bu nedir amanın aman.
Arkadaşlar sizin için sabahın yedisinde uyandım gittim video çekiyorum. Dedim uzun zamandır video çekmedim. Bu sefer çekeyim. Bari. Şöyle tam şu şuradan Colt sana buradan bir uçarım. Kar sana buradan bir uçarım. Aa, Colt ben sana oradan hiç uçmam. Ayıp ama. Dingiri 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 ding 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 ding. Dingiri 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 ding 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 ding. Çok iyi. E benim süper gücüm gitti. Pislik ettiler. beşe bir, ikiye sıfır. İyiydi. beş savaş kazanmış. Biz ikisini kazanmışız. üç savaş daha kalmış. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan Edgar değil. Edgar bizim Alperen'de var. Max to the max. Bunu koyalım. Buraya da bunu koyalım. Buraya da Edgar. Buraya da şöyle Edgar koyalım. Mükemmel. Mükemmel. Hani önceden Mico'yu sevmezdim arkadaşlar. Uçuyor uçuyor bu neydi ya derdim. Böyle oynayamayız bununla derdim. Ama bunun vurup böyle canını azalınca böyle kaçma taktiği çok iyi oluyor. Onlar artık Mico'yu daha çok sevmeye başladım. Hmm, tabii Edgar kadar değil de. Yani Edgar'ın da Colt'un da hepsinin ayrı bir yeri var da. Ya manyak mısınız abi? Şunun üstüne bir de atlasam öldü. İlk leşi de ben aldım ama bizimkiler bir şey yapamıyorum abi ya. Abi kör müsün, adam oraya doğru gidiyor, sen nereye bakıyorsun? Bir atlama daha olması lazım. Şöyle kullan abi. Kullan abi. Çeki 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 çeki. Çık hoppa. Abi çık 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 çık. Kullan bir daha. Kullanamadım. Tam zıpladığım anda gitti. Ama arkadaşlar eğer Mico ile oynuyorsanız yani ultinizi doldurup böyle canınızın en çok azaldığı yerde böyle bir anda kullanarak da şey yapabilirsiniz. Yani öyle de Mico iyi olur. Şöyle buraya gelemeyeceği için Rosa'nın buraya girmesini bekleyeceğiz. Sonra da aa, keşke hiç peşinden gitmeseydim ya, salaklık ettim. Adamlar altıya altı ilerliyoruz. Biraz önceki maç gibi. Şunu bir fullleyemedim. Abi abi ah! Fullleyemedim. Şu şurada fullleyeyim, öyle atlayacağım. Çok iyi.
<clears throat> Kullan abisi şunu. Yenilgiye madem bir puan kaldı. O zaman biz de yeneriz. Hiç sorun değil. Kaç, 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 kaç. Eğlencesizdi. Çok kötüydü arkadaşlar. Bildiğiniz yenildik ya. Dört maç attık. Bir maç daha atalım. Beş olsun. Evet arkadaşlar, ben vazgeçtim. Sizin için on maç atacağım. Eğer atabilirsek. on tane maç. on. Arada nakavat da oynarız. Yani o hiç sorun değil. Nakavat mı seviyorsunuz? Başka bir şey mi? Bilmeden az daha adam öldürdüm diyecektim. Gel. Muhtemel aşk için. İyi hadi. dört puanımız kalmış. O altı kişiyi de kim öldürdüyse şu bizim Jackie falan öldürüyordur da. Ya işte Bibi ya, ne Jackie'si. Kullan abi. Bu ne ama? Ayıp ya, ayıp ayıp. Şu Rico'nun üstüne. Abi Rico sekebiliyor muydu? Neyse. Ah be, hareket atamadık. Olsun. ikiye iki yapmışız. Böyle bir şans yok. Evet arkadaşlar, o zaman bundan sonra da Paso Edgar'la oynayalım. Arkadaşlar her şeyde Edgar en iyisi ya. Yani bütün haritalarda her şeyde Edgar. Şöyle Edgar hareketimizi de atalım. Gerçi zaten merkezi var. Çekil. Al. Al. Şuradaki ultinin donmasını bekleyeyim. Oy. Daha hızlı dolduralım. Hut. Ya benim karşıma kim dayanabilir de sanki. Kar sen kimsin de. Ama karlı harbi diyorum, yazık oldu ya. Benle baş edebileceğini sandı.
Ama benimle baş edemiyor ki. Şu an aramızdaki en iyi oynayan benim yani. O kadar fazla kişiyi aldım ki. O zaman bir şey hak ettik abi. Nasıl Spike ya? Nasıl? Aa beşe iki yapmış. İki kez ölmüş. Ben hiç kez ölmüş. Ben hiçbir zaman ölmedim ki. Aa. Sağ. Bari bum. Bari bum bum song. Bari bum. Bari bum bum song. Song. Bari bum. Bari bum bum song. Arkadaşlar o zaman inşallah bir şey yapıp Edgar'ımızı ilk as aksesuar, ah, aksesuarımızı alalım. Çok iyi. Şu, şu Barley'i de çektim. Hoppa çok iyi. Oha! Amanın aman. Destanım. Değil benim, değil benim. Oyman. Susun arkadaşlar, susun, sallıyorum her şeyi. Çünkü şu an çok felaket sinirlendim şu koltuğa. Ne güzel sıfır ölüm yapacaktım. Colt geldi işin içine bozdu ya. Ama o nasıl bir şeydir ya? Bak ben şimdi bu koltuğu kesmedim mi? Çek çek. Bir veya Colt hiç fark etmez abi. Ama keseceğiz diyordum. Şöyle hemen hareketimizi de atalım. Ama olsun, en iyi oynayan ben dörde iki yaptım. Duman al. İyi güzel. Dynamike de geliyor o zaman. Ne? Ya Dynamike daha gelmiyormuş da. Hmm, arkadaşlar on maç dedim. Şey ama sanırım biz herhalde on maç atamayacağız arkadaşlar. Üzgünüm. Ee, ama biz şu an kaç maç attık da zaten altı maç. Bu yedinci maç. Aynen biz altı maç attık. Bu yedinci maçımız. Çok iyi abi arkadaşlar. Çok iyi. Çok güzel. O zaman madem yedinci maça kadar gelmişiz. Hiç yapmayayım. Nasıl Lazo aldı ya? Ya ya bir gidin ya. Lazo ne yapmış da? Heh, sanki öldürebilecek burada.
Radara girdin çoktan. Hoppa. Hop. <laughs> Yazık ya. Aa, öleceğim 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 ölmeyeyim ölmeyeyim ölme, ölmeyeyim. Şu ana kadar herhalde hiç ölmedik. Yani e, bu maçta hiç ölmedim. Abi çok emzi de aldım. Stu'yu da çekeceğim. Hoppa. Arda arda üç kill. sıfır ölüm beş kill. Mükemmeldi arkadaşlar. Mükemmeldi yani. Edgar'la bütün şu an bütün görevlerimizi tamamladık. Yani ama arkadaşlar bayağı bir mükemmeldi. sekizinci maçımıza gireceğiz. O zaman hadi girelim. Evet arkadaşlar, girdik. Çok iyiydi. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Bu akşam saat dokuzda bir Brawl Stars canlı yayını açıyorum. Arkadaşlar unutmayın, haberiniz olsun. Bu videoyu izleyenler mutlaka gelme, gelsin ya. Yani gelebiliyorlarsa gelsinler arkadaşlar. Hatta ben onlar için saat sekiz biraz yemek saati diye dokuza aldım. Ama eğer dokuzda yiyenler varsa arkadaşlar ondan sonra da gelebilir. Zaten bugün bayağı uzun bir şey yapmayı planlıyoruz. Ben planlıyorum. Sanırım yine o dedemlere gideceğiz. Her gün artık oradayız gibi gözüküyor. Ama ara ölmediğime ben şu an hala çok şeyim. Çünkü karşıdakilerin hepsi neredeyse keskin nişancı, yani uzak mesafe, uzak menzil, ben yakın menzil. Ama hala ölmedim. Biri var. Kar var. Ah be, niye daldım ya? Niye daldım ki? Ama olsun, yine de en iyi benim. Hoppa, ağladım ağladım hiç gülemedim. Son çare. Uy arkadaşlar. Bir saniye, ben bunu hemen bir ekran görüntüsü alayım. Mükemmel olur. on kill. on kill. Arkadaşlar on kill. Bir ölüm. Mükemmel. Beğen beğen beğeni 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 beğeni. Atalım hep. Güzeldi. sekizinci maçımızda oynadık. O zaman sıradaki yani dokuzuncu maçımıza geçiş yapalım mı beraber? Evet. Hadi geçiş yapalım.
Arkadaşlar Arka Sokaklar izleyeniniz var mı? Mükemmel bir film ama Mesut'un geri dönmesi çok güzel oldu. <coughs> Çok işim var, yok sana gerek. Git hadi sen buradan. U ara i u i u ya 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 u ara i u i u a u ara i u i u a. Sıfır ölüm, sıfır ölüm, çok iyi, çok iyi. Çok iyi abi, bunların hepsi benden düşük. Yani binin falan o arı sokması hiç bana şey oldu değil. Oo. Poco olmasaydı öldüydük abi. Harbi diyorum ama Poco olmasaydı var ya ben şu an yoktum. Evet, böyle güzeldi. Bakalım altı sıfır. altı kill sıfır ölüm. Mükemmel. dokuzuncu maçımızda oynadık. O zaman sıradaki yani bir sonraki yani bir son olan maçımızda oynayalım mı beraber? Evet, oynayalım. O zaman hadi oyunumuza geçelim. Dödöp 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 dödöp. Evet, geldik. Aa. Ya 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 zehirli baloncuğunu yine aldı Hank. Arkadaşlar bu arada kanal adınızı, isminizi niye neden değiştirdiniz derseniz, Kırmızı T V yani arkadaşlar bayağı bir küçük çocukça kalıyordu. Siyah T V, Kırmızı T V. Biz de değiştirdik. Titan Speakerman'le TİTAN T Vman yaptık. Şöyle. Abi Hank'e niye atlayamadım? Hayır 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 hayır. Hank'in balonu var. Çok iyi çok iyi çok iyi. Zaferi bir puandı ve ba öldürdük. Bakalım yine yıldız oyuncumuz kim? Ah be, eğlenceliydi ama beşe bir yapmış adam. Ben bu sefer oynayamadım. Yani arkadaşlar öyle. Üzülürsen üzülürüm. Yaprak gibi dökülürüm. Yar. Şimdi bugün bunun adı neydi? Ha, Mortis alıyoruz. Yarın bir star hediyesi daha. Er dördüncü gün bir star hediyesi. Beşinci gün pardon dördüncü gün yükseltme. Beşinci gün star hediyesi. Altıncı gün beş yüz para. Yedinci gün yine star hediyesi. Sekizinci gün yine yükseltme. Dokuzuncu gün yine star hediyesi. Onuncu gün yine bin para. On birinci gün yine star hediyesi. Ve on ikinci gün En güzel şey. Baz. on üçüncü gün. Star hediyesi bir tane daha. on dördüncü gün. Efsanevi Star hediyesi. Evet arkadaşlar, ben yeniden Brawl Stars'ı yükleyeyim dedim. Yükledim, bir an baktım ki Expert Kong hesabınıza geri döneceksiniz. Dedim ben buna dönerim. Nasıl bir şansım olduysa, yani nasıl bir şanssa Expert Kong'a geri döndüm arkadaşlar. Bu benim YouTube kanalını açmadan önceki hesap. Ama arkadaşlar benim zaten Brawl Stars'ta bir sürü hesabım vardı. <coughs> Şöyle bir atlayış daha şöyle şuradan Poco'yu da çekelim abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle abi abi topuk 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 topuk. Tamam tamam. Rush rush rush, pushla pushla pushla. Abi Rosa'ya öldüm herhalde ya. Aynen. Ya arkadaşlar en güzeli bence bu maçtı. O zaman şuna bir atlayışta çok iyi. Çok... Nefesim gitti. Yıldız oyuncu yine benim yani. Ronaldo kim? altıya bir yapmışız. Herifler ne bekliyorsa tabii bizden eğer. Şöyle hemen çektiğimiz ekran görüntüsünü bir alalım. Evet, tamam. O zaman arkadaşlar biz onuncu maçımızı da oynadık. Doğru. O zaman arkadaşlar hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Titan T V Man kanalında kalın. Ve bay bay.